Konuşma videolarınızda daha çok kitleye hitap edebilmeniz için altyazı kullanmanızı mutlaka tavsiye ederim. Birçok insan videolarınızı sessiz de izlediği için eğer ki altyazı yoksa videonuzu geçebilirler. Burada altyazı kullanarak videonuzda kalma sürenizi uzatabilirsiniz. Ben videolarımı çoğunlukla daha önce de göstermiş olduğum Caption uygulamasından yapıyorum. Ücret ödemek istemeyenler CapCut'ı da kullanabilirler. Fakat Türkçe karakterleri bazen karıştırdığı için ben bu konuda CapCut'ı tercih etmiyorum. Caption uygulamasını açtıktan sonra oluşturun kısmına tıklıyoruz ve içe aktarım bölümünden videomuzu yüklüyoruz. Bence asıl güzel olan kısmı burada çünkü konuşma dilimizi seçerek altyazılarımızı buna göre hazırlıyoruz. Devam et kısmına bastıktan sonra altyazılarımız hazırlanıyor. Yazı şablonunu beğenmediyseniz şablonlar kısmına tıklayarak istediğiniz şablonu seçebilirsiniz. Hatta bu kısımdan istediğiniz kelimeye efekt bile verebiliyorsunuz. Konuşmalarımızda yaptığımız hatalardan dolayı bazı kelimeler yanlış yazılabiliyor. Hatalı olan kelimelerin üzerine tıklayarak düzenleyebilirsiniz.